Abi kemerini takmanı rica edecektim de. Hem güvenlik için hem ötmemesi için.
Hiç alışkın değilim de. Arabayı stop edin aşağı.
Ha?
Arabayı stop edin aşağı.
Aşağı mı ineyim?
Ha aşağı in. Şşş.
Niye?
İnin aşağı in.
Niye abi?
Durdursana sen şu arabayı.
Niye abi?
Sen martı yapıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tamam dur bakayım şurada o zaman.
Abi özür dilerim.
Dur bakayım şurada bir.
Abi özür dilerim.
Oğlum ara önünü kesecekler.
Abi tamam ya ne?
Dur nereye kaçıyor? Dur dur. Şşş.
Abi özür dilerim ya.
Dur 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 lan arabayı.
Bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi.
Dursana bak. Vurmak istemiyorum dur bak dur.
Lütfen.
Dur oğlum takip ediyorlar.
Abi çok borcum var.
Dur diyorum bak. Dur lan.
Çok borcum var.
Dursan. Dur lan.
Çok borcum var.
Oğlum dur bak. Dursana lan şurada.
Bütün paramı vereyim. Bütün paramı vereyim.
Dur lan. Dursana lan şurada. Para mı istiyorum lan ben senden?
Bütün paramı vereyim.
Dur oğlum şurada.
Her şeyimi veririm abi sana.
Dur lan şurada.
Her şeyimi veririm abi.
Dursana lan şurada.
Abi Allah belamı versin her şeyimi veririm sana. Abi ne olur abi.
Dur lan şurada. Dursana oğlum şurada.
Abi ne olur abi.
Oğlum dur diyorum lan sana.
Abi ne olur abi. Abi yalvarıyorum abi sana.
Erdem, Gülhan Sokağa girin önünü kesin.
Abi lütfen abi.
Gülhan Sokak'ta önünü kesin. Durmuyor pezevenk.
Abi lütfen abi.
Kes önünü kes.
Abi ne olur abi yalvarırım sana abi.
Kes önünü hemen.